Bakırköy İskele Caddesi hem esnaf hem de oradan geçmek zorunda olanlar için kabusa döndü. Bir türlü bitirilemeyen çalışma çamur deryasını da beraberinde getirdi. Mahalleli başka yolları kullanabiliyor ama esnaf müşteri olmadığı için zorda.
Her yer çamur. Bu yüzden de caddeden geçmek bir hayli zor.
Çamur her yer, yürüyemiyoruz bile. Gerçekten. Geçen kayıyordum zaten, düşüyordum az kalsın.
Düşme tehlikesi mi atlattınız?
Evet.
Bakırköy İskele Caddesi 2 haftadır devam eden asfalt çalışması nedeniyle çamur deryasına dönmüş durumda.
Burası Bakırköy İskele Caddesi. Cadde diyoruz ama manzara her şeyi anlatıyor. Her yer çamur içinde. Vatandaşlar burada yürümekte oldukça güçlük çekiyorlar.
Yerler hiç kurumamış, hep çamur, yaşlısı var, hastası var. Biz yine bir şekilde idare ediyoruz ama biz bile zor yürüyoruz. Yani burada ayaklarımız kayıyor.
Esnaf da yaklaşık 15 gün içinde yaklaşık 70 – 80 bin lira zarar ettiğini söylüyor.
80 – 90 milyar zarara uğradım burada.
Müşteri gelemiyor mu?
Gelemiyor. Bataklık işte gördüğün gibi nasıl gelecek?
Çamurlu yollar yüzünden motokuryeler de siparişleri yetiştiremiyor.
Yanlış bir şey burada. Çok böyle dikkatsiz bir şey bence.
Çalışmaların ne kadar daha süreceği ise henüz net değil.
Bir ay daha sürer.
Siz zarar etmeye devam edeceksiniz.
Ne yapacağım? Ya da kapatıp gideceğim.
Dükkanı kapatacak mısınız?
Ne yapayım abi? İnsan içeri girmedikten sonra ne yapabilirsin?